Çin'in Wuhan kentinde yarasalardan insana geçmesiyle ortaya çıkan bir viral hastalık. Solunum yollarını etkileyen bir virüs. Covid on dokuz denmesinin sebebi ise bu virüs koronavirüs ailesinden yeni keşfedilmiş bir virüs ve iki bin on dokuz yılında keşfedildiği için Covid on dokuz olarak adlandırılmıştır. Ve maalesef üç dört aylık bir zaman diliminde dünyanın her tarafına yayılmış ve pandemi haline gelmiş çok yaygın bulaşıcı bir hastalıktır. E, hastalık solunum yollarıyla damlacık enfeksiyonu yoluyla bulaşması temel bu şekildedir. Ancak damlacık yoluyla bulaşma dışında da enfekte yüzeylerle ellerimizle temas ettiğimizde, elimizi ağzımıza, burnumuza ya da gözümüze götürdüğümüzde de bu şekilde de bulaş olabilmektedir. E, hastalıktan korunmada, e, temel prensip, e, temas izolasyonundan geçiyor. Sağlık Bakanlığı'nda önerdiği şekilde elden geldiğince sosyal mesafeyi korumak, e, çok az temasın olması, kendimizi izole etmek ve her şeyden önemlisi enfekte bir yüzeyle temas ettiğimizi düşünüyorsak da yirmi saniye süreyle elimizi sabunlu suyla yıkamak bu hastalıktan korunmak için yeterli gözüküyor. Ancak günümüzde hastalık çok yaygınlaştığı için kalabalık mekanlarda, toplu ulaşım araçlarında ya da hastane gibi ortamlarda maske kullandığımızda da kendimizi korumak adına oldukça yararlı bir iş yapmış oluruz. Ülseratif kolit ya da Crohn hastalığı olan bireyler eğer remisyonda ise sokakta dolaşan sağlıklı bireylerin sahip olduğu risklere sahipler. Böyle bir hastalığın olması onlara ikinci bir risk getirmiyor. Ama burada şunu da unutmamak gerekir. Ülseratif kolit ya da Crohn hastalığı için kullandığımız ilaçların remisyonda ise dozlarını kesinlikle değiştirmememiz gerekir. Bu grup hastalar immünsüpresif ilaçlar da kullanırlar. Böylesi bir hasta Covid on dokuz testi pozitif çıktı ama hiçbir semptomu yok. Bu durumda yaklaşımımız azatiopirin ya da metotreksat gibi immünsüpresif ilaçları kullanmayı askıya almamız, biyolojik ajan dediğimiz anti-T N F grubundan damar yoluyla ya da cilt altı yapılan ilaçları da en az iki hafta süreyle ötelememiz gerekiyor. Temel gerekçesi Covid on dokuz pozitif bireylerin büyük bir grubu hastalığını asemptomatik geçirebilir. on dört günlük süre içinde hastalığın belirgin bulgular ortaya çıkacak mı diye onun için bekleniyor. Ama on dördüncü günün sonunda belirgin Covid on dokuz hastalığı ortaya çıkmadıysa hasta bu biyolojik ajanlarla olan tedavilerine geri dönebilir. Bu süre içinde aminosalisilik asit grubu ilaçlarını ya da lavman ya da fitil şeklinde kullanılan ilaçlarını hiç kesmeden kullanmaya devam etmelerini öneriyoruz.
Bu durumda yapılması gereken şey ilaçları bırakmadan devam etmek. Covid on dokuz şüphemiz var ise o kişiden elden geldiğince izole durumda kalmak ve şüphemiz kuvvetli ise de o zaman Covid on dokuz testini kendimize yaptırabiliriz. Açıkçası inflamatuar bağırsak hastalığının aktif olduğu dönemde, yani günde sekiz on kez kanlı dışkılamanın olduğu, ateşin karın ağrısının olduğu bir tabloya Covid on dokuz hastalığının da eklendiği durumda tedavi kesinlikle hastane şartlarında olmalı. Hem Covid on dokuza yönelik tedavileri almalıyız, hem de inflamatuar bağırsak hastalığı için kullandığımız beş aminosalisilik asit preparatlarına hem tablet şeklinde hem de lavman şeklinde uygulamalarımızda dozlarını hiç azaltmadan devam edilmeli. İmmünsüpresif ya da immün modülatör ilaçları da diğer ilaçlarla etkileşimde göz önüne alarak doz modifikasyonu yaparak her halükarda hastanede tedavi uygulamalıyız. E, bu hastalık özelinde düşündüğümüzde temas izolasyon kurallarına mutlak surette uymalı, el hijyenimize dikkat etmeliyiz. E, bu pandemi döneminde nüfusumuzun yaklaşık yüzde altmışı bu virüsle karşılaşacak. Olabildiğince geç dönemde virüsle karşılaşmayı ve olabildiğince hafif semptomlarla da geçirmek için ilaçlarımıza harfiyen uymamız gerektiğini hatırlatmak isterim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.